<laughs> Oğlum çok komiksin lan. Bir daha olmasın ama, tamam mı?
Tamam abla, çok özür dilerim.
Sen bol dök dedin gerizek.
Bir de kaşar nerede?
Üst içinde.
Gerizekalı diyemezsin. Özür dile.
Özür dilerim. Nerede anladın?
Zihnindeyim çünkü.
<laughs> Abi bu şey- Tuzunu koydum.
Daha denemedim ki. Tuzsuz olduğunu sadece senin zihninde olduğun için anladım.
Bir daha sana yemek yapmayacağım.
Abla küfür yok. Bizde küfür yok. Biz küfür, kullan küfür kullanmıyoruz. Bana doldurma sen.
Görüşürüz Hüseyin. Oğlum sana bir buçuk saat makarna, makarna yaptım bu sıcakta. Daha ne istiyorsun?
Bir buçuk değil bir.
Bundan
Yapalım mı değil, sen yapacaksın ben yiyeceğim.
beraber yapalım.
Ben yapamam.
Tamam sen de izlersin.
Yok, sen yapacaksın ben yiyeceğim.
Tamam gel izlersin diyorum ya. Abartma. Kaşar getir.
Abla yerlerde hep...
Ne?
Yer... <laughs>
Olsam mı?
Yok olma.